Ve 4 yıldır izine rastlanmayan Emrah Elveren'in iş arkadaşı Ahmet Şentürk için yolun sonu cezaevi oldu arkadaşlar. Kasten adam öldürme suçlamasıyla tutuklanan Ahmet demir parmaklıklar ardına konuldu. İsterseniz önce o haberimizi de izleyelim. Bugün Ayhan Bey de aramızda, Havva Hanım'ın yanında, annesinin yanında. Tabii aslında asıl konu da şu, Özge neden bütün bunları anlattı? Ailenin aklında hala şüpheler var. Buraya gelirken hem Ayhan'dan hem de Ahmet'ten şüpheleniyordunuz. Dün Ahmet'in tutuklanmasına çok sevinmediniz. Beni de şaşırttınız açıkçası. Yok yok, hiç sevinmediniz. Ya biz burada hepimiz izledik. Gelin görümce kavgasına falan büründünüz yani. İnanılmaz bir şekilde. Yani ben bakın bu kadar cinayet konusu işliyoruz. Tabii ki kim öldürdüyse o tutuklansın yani, bizim şimdi katil seçecek halimiz yok da.
Hı hı.
Ama şu var, aile içinden çıkmasın.
Evet.
Yani aile içi cinayet başka bir şey değil mi? Hepimizi çok üzen, çok yaralayan bir şey yani.
Abla dün ben yanlış anlaşıldığımızı düşünüyorum. Hani şu şekilde söyleyeyim size. Evet, aile içinden çıkmasın. Çok doğru söylüyorsunuz. Ama bu taraf da bazı şeyleri detay vererek anlatması, öldü demesi. Hani bizim kafamızı karıştıran bu.